Ve kendini öldürdü. Ne çıkacak buradan bu saçma hikayeden arkadaşlar? Çok sevdiğim bir hikayedir arkadaşlar bu hikaye. Gerçekten de yıl iki bin on dörttü. iki bin on üç, iki bin on dört, iki bin on dört arkadaşlar. on dört Şubat Sevgililer Günü'nde. Sobam çıtır çıtır yanarken, bak bu anı hiç unutmuyorum gerçekten. Yani millet sevgilisi dışarı gezip güller alırken ben de o tahta masada yapayalnız bu hikayeyi yazdım. Bizim oralarda arkadaşlar kız kaçırmak meşhur Muğla tarafında. Hep anlattım. Biz ailede üç erkeğiz. Arkadaşlar üçten, üç erkekten ikisi kız kaçırmış. Biri babam anamı kaçırmış. Hala evliler. Üç çocuklar mutlu. Biri kardeşim eşini kaçırdı. O da mutlu. İki çocuğu var. Bir de ben bütün fırsatları kaçırıyorum. O anlamda biraz yanlış yoldan gidiyorum. Hani hanlı hükümdarlığından değil de karalığından geliyormuş. Öyle karaymış ki herkes ona kara han diyormuş. Çirkin mi çirkin? Böyle arkadaşlar hani insanlara çirkin güzel denmez. Hep söylerim yani asıl güzellik iç güzelliğidir. Biz tipsizlerin sözüdür bu.